Evren gerçekten tek bir büyük patlamayla mı başladı? Yoksa Big Bounce teorisi mi daha doğru? Big Bounce teorisi, evrenin bir kez patlayıp genişlediğini değil, döngüsel bir şekilde daralıp sıçradığını öne sürüyor. Bu modele göre evren önce genişlemeyi durdurur ve büzülmeye başlar. Yoğunluk kritik bir noktaya ulaştığında kuantum yerçekimi etkileri devreye girer. İşte o anda evren çökmez. Tam tersine bir sıçrama yaşar ve yeniden genişlemeye başlar. Bu sayede büyük patlamadaki tekillik, yani sonsuz yoğunluk problemi ortadan kalkar. Bazı versiyonlarda evren bu süreci defalarca tekrarlar. Yani doğum, ölüm ve yeniden doğum döngüsü. Günümüzde bu teori hala tartışmalı. Kozmik mikrodalga, arka plan gibi gözlemler Big Bounce'un izlerini arıyor. Ancak kesin kanıtlar henüz bulunamadı. Peki sen ne düşünüyorsun? Evrenimiz bir kez mi doğdu yoksa sonsuz döngünün bir parçası mı? Big Bounce hala gizemini koruyor. Sen de bu gizemi bizimle keşfetmek istiyorsan Exception TV'ye abone ol.